Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün mutfağımda sizlere böyle kahvaltılarınızı süsleyecek çok lezzetli ve çok da pratik bir tarifim var. Malzemelerimi hazırladım. Tarifime geçmeden önce kanalıma abone değilseniz eğer abone olup köşedeki zil butonunu da açarsanız yeni attığım videolardan haberdar olmuş olursunuz. Buyurun tarifimize geçelim. Evet arkadaşlar, öncelikle iki adet orta boy patatesimizi güzel bir şekilde haşlıyoruz. Haşladıktan sonra soyuyoruz ve e, bir patates ezeceğiyle bu şekilde eziyorum. Arkadaşlar rendeleyebilirsiniz de ve patates ezeceğiyle ezebilirsiniz. Evet, patatesimi çok güzel bir şekilde güzelce ezdim. Bu işlemi arkadaşlar çatalla da yapabilirsiniz. İlla bu aparat olması şart değil. Şimdi içerisine şöyle bir toparlayayım. Evet. Şimdi içerisine bir adet yumurtam var. Yumurtamı içerisine kıracağım. Arkadaşlar yumurtamı güzelce yıkadım, kuruladım ve buraya koydum. Burada böyle gördüğünüz gibi bir tutam maydanozum var. Onu da temiz yıkadıktan sonra ince ince kıydım ve içerisine alıyorum. Burada da bir yemek kaşığı dolusu ayçiçek yağım var. Onu da içerisine döküyorum. Ve bir çay kaşığı dolusu da karabiber katıyorum. Ve tuzum var. Tuzumu da içerisine ilave ediyorum. Şimdi bu malzemeleri öncelikle şöyle bir karıştırıyorum. Evet, burada da unum var. Unumu şöyle azar azar içerisine katacağım. Ve unumun üzerine bir paket kabartma tozu katıyorum. Azar azar unumu ilave ederek güzel bir hamur yoğuracağım. Evet arkadaşlar, hamurumu yoğurdum. Şimdi sizlere yumuşaklığını ve kıvamını göstermek istiyorum. Böyle bu yumuşaklıkta, bu kıvamda bir hamur yoğurun. Benim hamuruma şöyle klasik su bardaklarıyla iki buçuk su bardağı un gitti. Arkadaşlar yoğururken hamur elinize yapışabilir. Ben yoğurduktan sonra ellerimi yıkadım. Patatesli hamur olduğu için elimize yapışıyor maalesef ki. Şimdi açmak için diğer tarafa geçelim. Evet, şöyle bir teflon tavamızı böyle orta boy arkadaşlar ocağımızın üzerine alıyoruz. Ve ocağımızın altını da açıyoruz. Orta ateşli şu anda. Şimdi içerisine böyle sıvı yağ gezdireceğim.
Evet. iki üç yemek kaşığı kadar ayçiçek yağımı gezdirdim. Şimdi yağım burada böyle kızsın. Şimdi ise hamurumu alıyorum arkadaşlar. Şöyle tezgahımın üzerine biraz un serpiyorum. Hamurumuzu böyle tam ortadan olacak şekilde ikiye bölüyoruz. Gördüğünüz gibi. Bu bir parçası şurada dursun. Şimdi arkadaşlar hemen hafiften böyle un serpiyorum. Ve daha sonra bir merdane yardımıyla hamurumu açacağım. Şöyle önce bir yuvarlak yapayım ki güzel yuvarlak olsun. Çok fazla un serpmeyelim. Çok hafiften böyle. Evet, ilk bezemi açtım. Arkadaşlar bakın böyle ne çok kalın ne de çok ince açtım. Şimdi bunu böyle alıyorum. Şöyle bu burada kenarda dursun. Şu şekilde. Hemen yine şöyle hafiften tezgahımın üzerine un serpiyorum. Ve diğer bezemi de aynı şekilde aynı büyüklükte hafif un serperek açıyorum. Evet, diğer bezemi de gördüğünüz gibi aynı boyutta açtım. Şimdi arkadaşlar bir bıçak yardımıyla öncelikle şöyle ortadan tam böyle kesiyoruz. Tekrar şöyle bir artı kesiyoruz. Tekrardan buradan alıyorum. Ve bir de böyle güzelce kesiyorum. sekiz parçaya böldüm arkadaşlar. Şimdi burada da kaşar peynirim var. Kaşar peynirimi şöyle içerisine gelecek şekilde bu şekilde yerleştiriyorum. Şöyle bu çok kalın. Bunu böyle, böyle biraz incelteyim. Evet. Şunu da şöyle ortadan kesiyorum. Ve güzelce hamurlarımın tam böyle ortasına yerleştiriyorum. Şunu da şöyle bırakacağım. Evet, kalın olmuş arkadaşlar. Ben biraz incelteyim en iyisi. Çok kalın olursa olmaz. Evet, bu şekilde. Şöyle hemen diğer hamurumu alıyorum ve güzelce bu şekilde yerleştiriyorum. Evet, tekrar bu kestiğimiz yerden burayı keseceğiz arkadaşlar. Şöyle göstereyim size. Böyle zaten yer, yerleri belli olduğu için şuradan alıyorum. Hemen şuradan da Yapımı oldukça basit arkadaşlar. Şöyle hemen şurayı da kestik mi tamamdır. Evet. Şimdi şöyle hatta üst hamurunu koyduktan sonra da kesebilirsiniz. Direkt daha da rahat olur. Daha iyi olur sizin açınızdan. Şöyle şuralarını kapatıyoruz. Hem yanlarını hem de böyle şu kenar kısımlarını güzelce kapatıyoruz. Daha sonra şöyle bıçağımla kaldırıyorum. Biraz yapışmış. Dediğim gibi patatesli hamur olduğu için yapışması normaldir ama biraz daha un serperseniz tezgahınıza yapışmaz. Şöyle hazırlamış olduğum hamurumu alıyorum. Yağım da kızmış. Tavamın içerisine bu şekilde yerleştiriyorum. Şimdi diğerlerini de aynı şekilde dediğim gibi arkadaşlar şuralarını böyle kapatıyoruz iyice. Evet. Aynı şekilde bunu da böyle tavamı tamamlayacağım. Bu arada kesinlikle yüksek ateşte kızartmayın. Orta ateşe yakın böyle olsun ki hamurunuz güzelce pişsin içerisinde. Hamur kalmasın yani. Evet, şöyle kapadım. Hemen bunu da aynı şekilde yerleştiriyorum. Evet, hamurlarımın altı güzelce kızardı. Şimdi arkadaşlar şöyle kızaran hamurumuzu şöyle çeviriyoruz. Şöyle dikkatli bir şekilde. Bakın böyle altı nar gibi kızarınca çeviriyoruz. Diğer tarafını da güzelce kızartıyoruz. Dediğim gibi kesinlikle yüksek ateşte pişirmeyin. Yoksa içi hamur kalır. Böyle e, orta ateşe yakın olsun. Yani kısık ateşte olursa daha da güzel kızarır. İçi de güzelce pişer. Nefis nefis arkadaşlar. Öyle güzel koktu ki anlatamam size. Evet arkadaşlar, patatesli kahvaltılığımız pişti. Nefis oldu arkadaşlar. Şimdi sizlere göstermek istiyorum. Şöyle içindeki kaşar da böyle güzelce eridi. Bakın şimdi böleceğim. E, altı üstü nar gibi kızarınca pişmiş demektir. Tabii tekrar söylüyorum, kısık ateşte pişirin ve e, kesinlikle yüksek ateşte pişirmeyin. Şöyle ocağımın altını kapatıyorum ve sıcak ama yine de bölmek istiyorum.
Şöyle of of of, içindeki kaşarlar erimiş, nefis olmuş. Arkadaşlar patatesli bir hamur olduğu için böyle bu şekilde nemli kalabiliyor. Yani tamamen pişmiş şu anda. Kaşarlar da erimiş, nefis oldu. Ee, şimdiden deneyecek olanlara afiyet olsun. Kolay gelsin diyorum. Şimdi sizler için de şöyle tatacağım şunu. Hmm, nefis nefis. Bir başka videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.